Artık geri ver, geri veremezsin aldıklarını. Artık geri ver, geri verilmez hiçbir yanım.
Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni videomuza hoş geldiniz. Şöyle sandıklardan aldım. Hepsinden beşer tane. Açalım beraber bunları. Videonun girişinde. Şöyle değersizlerden başlayalım. Güzel bir tane pet kitabı sandığı çıktı razörlerden. Bakalım yakut işlemeli. Hakikat kitabı, bilgeliğin kemeri. Razörler çöp attı. Şimdi bakcanamaları açalım. Bunlardan titan dioksit alabiliriz. Şöyle kıymetli apolet. Dut çıktı. Halka öğesi. Şimdi Beren Stüdyoları açalım. Belki bir tane efsun alabiliriz üçlü. Bakalım beyaz inci. Kan kırmızı inci alamadık. Nemereleri açalım arkadaşlar. Kaplan kalkan, beceri kitabı. Güzel bir tane titan dioksit aldık. Çok iyi oldu. Işınlanma yüzüğü. Yang, altın kenet, şahin kalkanı. Güzel şeylerden bir tane titan dioksit aldık nemerelerden. Şöyle envanteri temizleyeyim ben. Envanteri temizledim geldim arkadaşlar. Şöyle bekçi sandıklarımızı da açalım. otuz beş M'den kırk beş M, on M çıktı. Değerli bir şey alamadık. Bir on M daha çıktı. Alev gelmedi. on M daha. Şöyle devam edelim. yetmiş beş, seksen beş. Hep on M çıktı. Şimdi hidra sandıklarımızı açalım arkadaşlar. Tanesi kırk M. Şu anda metal sekiz won. Bir metal alabilirse güzel olur. Kan kırmızı inci alamadık. Kan kırmızı inci süs taşı, taş sanatı, hidra yüzüğü, süs taşı geldi. Alev geldi, güzel. Alev aldık arkadaşlar. Kaç? beş sandık vardı. iki won. Alev bir buçuk won. Bir ellerimizi zarar ettik hidra sandıklarından. Ama fena değil. Bir alev çıkardık. Bir titan dioksit, bir pet kitabı sandığı. Devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Şöyle iki yüz seksen tane bekçi sandığımız var. Artı dokuz titan kalkanım vardı elli S T R'li. Onu sattım. yirmi dokuz won artı şöyle iki yüz seksen tane bekçi sandığı aşağı yukarı seksen beş won'a geldi. Bakalım bunları açacağım. Satmayacağım bunları. elli altı wonluk sandık var burada. Bakalım inşallah zarar etmeyiz. Şöyle açalım beraber. Bol bol alev alırız. Yangı çok alırız. Şöyle açalım. üç yüz, üç yüz kırk, üç yüz elli M oldu. Bakalım alev çıkmış mı? Güzel bir tane alevimiz var. Şöyle devam edelim envanterde olana kadar.
Envanterimiz dolu. Hemen temizliyorum. Geliyorum arkadaşlar. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Temizledim. Umarım bol bol alev alabiliriz. kırk M. Şöyle yanga bakıyorum ben. kırk M daha aldık. O bir kırk M daha güzel. Arda arda üç kere kırk M aldık. on M aldık. Yok otuz M aldık. on M aldık. Bir on M daha. yedi yüz yetmiş dört, yedi yüz seksen dört, yedi yüz doksan dört, sekiz yüz dört. on M sandığı değil hocam bu. Üstünden bol bol alev alabiliriz bu sandığın. Çok değerli sandıklar gerçekten. Ama alev alamadık. Şu anda seksen beş, altmış beş tane açtık. Bir tane alev çıktı. Çok kötü gerçekten. Hemen temizliyorum arkadaşlar. Devam ediyoruz. Hocam şu alevi arttırsak çok iyi olacak. Çünkü alev zaten güzel para derken bir tane daha alev çıkardık. Yani umarım beş altı aleve çıkarız buradan. Hemen devam edelim. Envanter doldu. Şöyle temizleyeyim hemen arkadaşlar. Son yüz doksan dört tane sandık kaldı arkadaşlar. Devam edelim. Güzel, üç alev oldu. yedi yüz on M. on M daha. Bir on M daha. altmış M aldık. Gördüm altmış M'i. Hocam altmış M ve bol bol alev verirsen çok güzel olur. Hoşumuza gider. Severiz. Yang sınırına ulaştık. Hemen Yang'ı da won'a çevirelim. Arkadaşlar şöyle on sekiz won aldım. Devam edelim. Kaç? on sekiz won. dört buçuk da bunlar. yirmi iki buçuk won. yüz M de bu yirmi üç buçuk won. Yani yirmi üç buçuk won çıkarmışız. Güzel, fena değil. Şöyle açmaya devam edelim. Umarım bol bol alev alabiliriz. Veya yüksek yang. Alev sayısının artması çok önemli. Çünkü alev bir buçuk won şu anda piyasada bayağı pahalı. beş yüz doksan, altı yüz, altı yüz on, altı yüz yirmi. Envanter değer bitti. Hemen temizliyorum. Son yüz kırk altı sandık kaldı. Açalım arkadaşlar beraber. Yalnız alev atmıyor bayağıdır. Can sıkıcı bir şey. Alev atmaması. Envanter değerimiz bitti. Çok çok bitiyor bu yerde ya. Hemen temizliyorum. Geldim arkadaşlar. Hemen açalım. Hocam alev verir misin lütfen? Alev vermiyorsun. Bizi zararı sokuyorsun. Hemen yer bitti. Şöyle ufaktan temizleyelim. Direkt bunları peteğe getiriyorum arkadaşlar zaten böyle. Açalım. doksan dokuz sandığımız kaldı. Hocam alev verir misin? üç tane verdin kaldı böyle.
Hem şu yangı çevireyim arkadaşlar, hem de envanteri temizleyeyim. Şöyle geldim arkadaşlar. otuz beş won para oldu. Ne kadar kaldı? yirmi bir won bir açık kaldı. Aslında tahmin ettiğimden daha güzel çıktı yani elli altı won. Güzel, yirmi bir won bir açımız kaldı. Bunlardan çıkar mı bilmiyorum ama deneyelim. Alev çıkarsa büyük ihtimalle kapatırız açığı kolayca. Ama alev atmamakta kararlı. elli tane beyaz inci oldu. Tanesi iki M'den bir won zaten. Hemen yeri temizliyorum. Geldim seriden şöyle elli altı sandığı açalım arkadaşlar. Bir, hocam alev verir misin ya? dört oldu. Sonunda isteye isteye aldık bir tane daha. Zorla çıkıyor ya. Oha. İki tane birden çıktı. Nasıl oluyor hocam bu? Bir sandıktan mı iki tane çıktı? Ardı ardına mı çıktı? Çok güzel. altı oldu birden üçten. Ya işte böyle çıkarsa <laughs> eğer gerçekten güzel para kazanırız. Hemen temizliyorum arkadaşlar. Envanter çok çabuk dolmaya başladı. Şu silahlar çok çabuk dolduruyor. Hemen şöyle temizleyelim beraber. Açalım. Son otuz dokuz sandığımız kalmış. Bir tane daha alev verir mi acaba ya? Çok zor çıkıyor biliyorum ama bir tane daha verirse gerçekten güzel olur gibi geliyor bana hesabı. Hemen temizliyorum arkadaşlar. Son yirmi yedi sandığımız. Açalım bunları da beraber. Bir tane daha alev verir mi acaba? Gerçi altı alev kötü değil ama iki yüz seksen tane sandık açtık. Yani iki yüz seksene göre çok da iyi değil sanki. Açalım otuz M. Yer bitti. Hemen açalım birazcık yer. Son iki sandığımız kaldı zaten. Şöyle son iki sandığımızı da açalım. Kaç M çıktı? Göremedim. otuz M çıkmış. Yok, otuz M mi? Evet, otuz M çıkmış. Son sandık. on M aldık bundan da. Ben temizleyeyim arkadaşlar. Hesap yapalım beraber. Bakalım ne kadar çıkmış. Arkadaşlar şöyle temizledim her şeyi. kırk sekiz won nakit para çıkmış. Bir won da burada var, kırk dokuz. dokuz won da alevler yapıyor. kırk sekiz, kırk dokuz, dokuz won alevler elli sekiz. Bir won da beyaz inciler elli dokuz won. altmış won yani elli altı won para verdik. Şunları satacağım. Şimdi ruh etkinliği olduğu için bunlar da para yapıyor. Zarar etmediğimiz için sevindim ben. Titan kalkanı sattık. Şimdi bunları da topladım. Şimdi bir titan kalkan buldum. Onu basacağım. Yani idarelik bir titan kalkan buldum. Bakalım onu sekiz dokuz yapabilirsek. Biraz ay ışığı açacağım bu hesapta. iki yüz seksen tane bekçi sandığından böyle gördüğünüz gibi kırk dokuz won artı altı alev altmış tane beyaz inci çıktı. Diğerlerini saymaya gerek yok. Önemli şeyler yok. Devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle birazcık antika onyx aldım. Bunları üste atalım bakalım.
Maşallah hocam, iyi zarar ettik bu sefer. Bakayım ben hesaplayayım. Yani baktım piyasasına arkadaşlar, aşağı yukarı bir üç dört won zararımız var. Şu yedi buçuk won, bu da iki buçuk won, on won. Yani birazcık zararımız var. Arkadaşlar şöyle dört yüz altmış dokuz tane Ayşe aldım. Biliyorsunuz bunun zırhı artı altı kaldı. Bunu da artı yedi denemek için parşömen lazım bol bol. Artı yedi artı sekiz yapacağım. Titan dioksit falan biriktirdim. beş altı tane var depoda. Bir de şu titan kalkanı aldım. Bunu iki won'a aldım. sekiz çeviklik, sekiz zeka, on beş blok var. Ya Sura'ya idare eder. Bunu sekiz dokuz yapabilirsem takarım. Aslında on iki çeviklik, on iki zeka olsa gerçekten daha fazla arttıracak ama bulamadım öyle bir kalkan. Bakalım ben hemen şunları açayım. Kritik, D L C, ejderha parşömeni, bunlar bol bol lazım. Hesapta zaten. Açayım geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle yirmi sekiz tane parşömen çıktı. on yedi tane zen. Şöyle şimdi ben birazcık kutsama takviyesi yaptım. Savaş kağıdı yaptım. Bakalım buna girişeceğiz. İlk artıya basalım. Artı dörde düştü. Devam edelim. Ben devam edeyim. Bunu artı yedi artı sekiz yaptıkça gösteririm arkadaşlar. Şöyle ilk artı yediyi yaptım. Artı sekizle beraber deneyelim parşömenle. Geçmedi. Hemen bir daha deneyelim. Yandı. Hemen artı yedi yapayım. Artı sekize deneyelim tekrardan. Umarım geçer. Ben bunu iki kere artı dokuza denedim. Yani bundan önce bir beş won para harcadım. Artı sekiz yaptık arkadaşlar. Parşömenle de devam edeceğim. Deneyeceğim dokuza. Artı basmasını alayım geleyim arkadaşlar. Aldım geldim arkadaşlar. Şöyle bir tane D J atalım bakalım. elli yedi. Ya bir genelde bir de atmaya çalışıyorum. doksan sekiz geldi, dursun. Aslında D J'de pek bir manası yok. Sadece öylesine. Umarım geçirebiliriz tek seferde. İlk kere denedim, geçmedi. Bakalım. Vurduk, yandı. Olmadı. Tekrardan sekiz deneyelim. Güzel. sekiz dokuz gelir mi hocam? Gelmedi. dört oldu toplamda. dört seferde geçiremedik. Bir kere yediye deneyelim parşömenle. Olmadı. Ben şimdi yedi yapıp geleyim arkadaşlar. yedi yaptım. Deneyelim tekrardan beraber. Geçiremedik. Arkadaşlar tekrardan sekiz yaptım şöyle. dokuza deneyelim tekrardan beraber. Umarım geçirebiliriz artık. Şöyle vurdum. Yine yaktık. Geçmeyecek galiba bu hafta. Deneyelim tekrardan. yedi. Alamadık. yedi geliyor. sekiz gelmiyor. Geldi. dokuz geldi mi hocam? Tek seferde vurduk. Yine gelmedi. Allah'ım delireceğim. sekiz. Hadi hocam. Ah be ya arkadaşım, <laughs> niye geçmiyorsun bu kadar? Gelmedi.
yedi, sekiz, dokuza geçmiyor. sekiz oldu. Hadi lütfen. Bir kere iptal diyeceğim. İmkanı yok, geçmiyor yani. sekiz oluyor. dokuz olmuyor. sekiz oluyor mu? Malzeme bitti. Ne bitti? Bacağımız azaldı. Alayım geleyim arkadaşlar malzemeyi. Geldim tekrardan arkadaşlar. Yani e, bir demirci el kitaplık app var elimde. Eğer sekiz olursa bir kere de demirci el kitabıyla deneyelim. Bakalım. Ben bunu sekiz yapayım geleyim. Arkadaşlar şöyle demirci el kitabını yaptım. Ya bu da son denememiz. Zaten parşömenleri falan bitirdi. Yordu yani beni. Umarım geçirebiliriz artık. Aşağı yukarı on kere denedik neredeyse. sekiz oluyor, dokuz olmuyor. Umarım bu sefer geçer. Deneyelim. Güzel. Artı dokuz yapabildik. Çok iyi oldu. Yani en azından verdiğimiz çabaya değdi. Bunu şimdi altı yedisini atarız. Sura için güzel kalkan oldu. Bunun kalkanını verdim Sura'ya. Şimdi geri alırım. Şu da şamanın kalkanıydı. Güzel, en azından değdi. Bunu geçirebildik. sekiz çeviklik, sekiz zeka, on beş blok. Benim işimi görür yani. iki won'u aldım zaten bu kalkanı artı sıfır şekilde. sekiz zeka, sekiz çeviklik, elli S T L'yi karşılıyor. Şimdi Nesne Market'e yeşil şans kutusu gelmiş. Biraz da ondan açmayı düşünüyorum. Açalım beraber bakalım. Alayım geleyim ben. Arkadaşlar şöyle on üç tane yeşil şans kutusu aldım. Açalım beraber. Bakalım bir tane kutsama alabilecek miyiz? altı yedi değişecek. En önemli şey şu anda bir tıl-, tılsımım var. Şu tılsımı altı yediye attım. Bunu değiştirmem gerekiyor. Diğer sırada Battle Pass'i aldım. Bakalım oradan altı yedileri alınca onu değiştireceğim. Ya da eğer kutsama çıkarabilirsek veya bekçiler tılsımı. Aslında bu çara gerek yok. Şu anda kasmıyorum ama olsun. Ne, nemere keserken işime yarar bekçiler tılsımı. Şöyle yedi M'e geçmiyorum. Açalım beraber. Aslında saldırı markaları da karlı ama ya şu anda nesnede yeşil şans kutusu olmasına rağmen on dokuz M sandıklar. Ya ufak hesap yaparsak seksen E P elli E P kupon alıp bir won'a satıyorlar. Ama on yediden alınır yazdım biraz aşağıda. Satmıyor kimse. Mantıksız. Demek ki ya da saat gündüz olduğu için pek aktif insan yok. Şu an nesnede olduğu için bunların içindeki eşyaları da sanki droplarda oynama oluyor gibi geliyor bana. Oynamış olabilirler. Ya şu ana kadar daha üç günlük bir yüzük bile çıkaramadık mesela dandik olandan. Bakalım. yedi M'e gelmemeye çalışıyorum. Yani yedi M'e basmıyorum.
Şöyle geçit bileti. Cadı çıktı. Cadının da bir değeri yok şu anda bizim sunucuda. Güçlü ekleme olur. Güçlü eklemeyi alırız. Daha aşağı eklenecek. Bunu bu, bu zırha ekleyeceğiz. altı yedi ekleyeceğiz daha. Bu zırha eklerken kullanırız onları da. Bir tane kutsama alsaydık çok iyi olurdu ama şuradan. Ya on üç taneden. Pet ismi. Pet ismini de alalım. Küçük ekleme gerek yok. Güzel. Bekçiler alabildik. Bekçiler geldi. Nemere keserken işimize yarar. Ya çarında simyalarını dizemedim tam. Yakut'u birkaç simyası eksik. Yak, Efso Yakut'u söküp misli takacağız. Aslında para var da üstümde. Parayla da birazcık alev topladım. Yani parayı da bağladım. Aşağı yukarı iki yüz wonluk alev var. iki yüz iki yüz elli wonluk. Onların satılmasını bekliyorum. Yoksa simya dizmek kolay. kırk wonluk bir simya gerekiyor aşağı yukarı buna. Gerçi bunu dizsem de şu anda çok bir önemi yok. Yani tek başına Razador kese, kesebileceğini düşünmüyorum. Çünkü daha biyoloğu yok hesabın. İtemlerinde de biraz eksiklikler var. Şu zırhı artı sekiz yapamadık bir türlü. Şöyle idarelik efsunsuz bir tane zümrüt küpesi var. Kolye lazım bir tane. on. Şöyle saldırı markasını alalım. on kritik artı dokuzlu bir tane şey lazım. Cennet kolye lazım. Ama eğer sekiz metinle ayarlayabilirsem yedi sekiz metin gerekiyor. Yani yedi sekiz metin olsa daha iyi olur. Çünkü ben daha hiç meleğe yapmadım ama meleğlik dizmeye çalışıyorum hesabı. Şöyle alabildiğimiz tek şey bekçi oldu. Bekçi de iyidir. Bekçi güzel bir şey ya. Bekçi almak da zor normalde. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Yorum da yapın destek için. Herkese teşekkür ederim. Hoşça kalın.